Hepinize merhaba arkadaşlar. Toca Life Cherry kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine görmüş olduğunuz gibi bomba bir videoyla karşınızdayım. Bu seferki videomuzun konusu gerçekten biraz farklı olacak. Ee, böyle bir kışkırtma daha önce hiç çekmemiştim ve bu sefer tabii ki de yine kime kışkırtma çekiyorum? Tabii ki de Rüzgar'a kışkırtma çekiyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda eski lise arkadaşım var arkadaşlar. Merhaba demek ister misin? Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanımda görmüş olduğunuz gibi lise arkadaşım var. Benim eskiden lisede e, aynı okulda okuduğum bir arkadaşım ve kendisini de gerçekten çok severim. Çok sadık bir dosttur benim için. Bugün Rüzgar'a çok ayrı bir kışkırtma yapıyoruz ve nasıl bir kışkırtma yapıyoruz sen söylemek ister misin? Tabii ki de söylemek isterim. Arkadaşlar bugün e, Pınar'ın eşi olan Rüzgar'a çok güzel bir kışkırtma çekiyoruz ve kışkırtmamızın konusu da e, Pınar benimle sevgili. Yani aslında Rüzgar'la ev- evli ama aynı zamanda benimle de sevgili olacakmış gibi yapacağız. Yani öyle bir kışkırtma olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım ve gerginim aynı zamanda. Aynen öyle. Aslında ben çok da gergin değilim yani. Sonuçta daha önce abime falan da böyle bir kışkırtma yaptım. Hatta Rüzgar'la evli olmadan önce abime Rüzgar'la sevgiliyim şakası yapmıştım. Ee, abim fazla sinirlendi buna ama hiçbir şekilde korkmadım. Çünkü sonuçta ben bir kızım ve bana kimse yapamaz bir şey. Her neyse arkadaşlar, hiç uzatmadan o zaman videomuza geçelim. Büyük ihtimal birazdan e, Rüzgar gelecek zaten ve ben onu telefonla arayacağım. Bakalım ne yapıyormuş. Hemen geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi Rüzgar'ı arıyorum. Bakalım ne yapıyormuş, hemen öğrenmek istiyorum. Alo. Hayatım ne yapıyorsun? Ha tamam. E, ne zamana gelirsin? Be- beş dakika mı? Tamam peki, ben evde bekliyorum ya, öylesine sordum. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Bay bay, ben de öptüm. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok şaşırdım. beş dakikaya evde olacağını söyledi Rüzgar ve ben gerçekten biraz gerilmeye başladım. Sen ne düşünüyorsun? Kanka valla ben de gerildim biraz ya. beş dakika diyor sonuçta yani. Ne yapacağımı daha bilmiyorum bile. Neyse tamam, zaten beş dakikaya burada olurmuş. Biz o zamana kadar biraz plan yapalım arkadaşlar. Sonra kamerayı açarız ve görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, şu anda arkadaşımı yan odaya aldım. Yani zaten Asel okula gitti biliyorsunuz ki. Asel'in odasına aldım ve Rüzgar zaten Asel'in odasına kesinlikle girmez bundan sonra. Asel okuldan gelene kadar falan hiçbir şekilde girmez yani. Bu yüzden arkadaşımı Asel'in odasına aldım. Orada kesinlikle bulamayacak Rüzgar. Ee, ve ben işte telefonla falan onunla konuşuyormuş gibi falan yapacağım. O da telefonuyla odada benimle konuşacak. Ee, böyle sanki onu biraz şüphelendireceğiz yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ve beş dakikanın dolmasına aşırı derecede az kaldı. Bence şu an gelebilir gibi hissediyorum. O yüzden hemen bekliyoruz. Selam. Hoş geldin. Hoş buldum hayatım. Ne yapıyorsun? İyiyim, oturuyorum öyle. İyi. Biraz mutsuz gibisin sanki. Yo, niye mutsuz olayım ya? Ne bileyim, biraz böyle sanki bir değişiksin. Üf, Rüzgar ne abarttın? Bir şey yok bende. Tamam hayatım, ne kızıyorsun? Bir şey demedim ki. Neyse. Asel'i okula bıraktım bu arada. Bugün biraz mutluydu. Yani arkadaşlarını göreceği için dün okula gitmemişti biliyorsun. Hı hı. Allah Allah, bir şey mi diyorum ya sanki? Şuradan telefonumu uzatır mısın? Tamam, al. Sağ ol. Allah Allah, bu kızda bir şeyler var ama neyse. Of.
<laughs> Ne oldu hayatım? Rüzgar bir şey olmadı. Niye her şeyi sorguluyorsun? Tamam bir şey demedim, bir güldün de o yüzden sordum. E gülemez miyim Rüzgar, ne oldu? Tamam tamam bir şey demedim hayatım, sen keyfine bak. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ya ne kadar komik bir çocuk ya. Çocuk mu? Hayatım kime gülüyorsun ya? Öf Rüzgar sana ne ya? Allah Allah, gülemez miyim? Instagram'da bir tane Reels buldum, ona gülüyorum. Sana ne ayrıca? İstediğim şeye gülerim yani. Allah Allah. Pınar sen iyi misin bugün? Bir sıkıntı yok değil mi gerçekten? Ya Rüzgar ne olacak Allah aşkına? Evde oturuyorum işte doğru düzgün. Sence ne olmuş olabilir ki? Bir tane Instagram'da Reels gördüm. Ona gülüyorum yani. Bu kadar abartılacak bir şey yok. Tamam da hayatım ben sadece sana sordum zaten. Sen de abartıyorsun ayrıyetten. Ben abarttım falan yok benim Rüzgar şu anda. Lütfen keser misin sesini ya? Allah Allah, her şeye bir karışma derdindesin yani. Bıktım artık ya. Cık. Allah Allah. Tamam Pınar, bir daha lütfen bağırma. İstediğim gibi bağırırım. Bu seni ilgilendiriyor mu? Tamam Pınar, bir şey demiyorum. Lütfen kendi haline takılır mısın biraz? Zaten kendi halimde takılıyorum Rüzgar. Sana bir şey dediğim de yok zaten. İlla geliyorsun her şeyi sorgulamaya başlıyorsun. Bıktım artık senden. Benden mi bıktın? Evet Rüzgar, bıktım senden. Her şeyi sorguluyorsun. Her şeyi de merak ediyorsun. Tamam da hayatım merak edemez miyim? Yani bu benim doğal hakkım değil mi zaten? Değil Rüzgar. Her şeyi merak edemezsin. İnsanların özeli olabilir. Bu seni ilgilendirmiyor. Tamam Pınar, bir şey demedim zaten ben canım sana. Ne yaptım ki? Sadece sordum ne oldu dedim. Yani neye güldün dedim. Tamam da ben de diyorum ki gülemez miyim diyorum ben de. Üf, neyini anlamıyorsun Rüzgar ya, yeter artık. Tamam hayatım tamam. Lütfen kendi reels'ine odaklan tamam. Bir şey demiyorum. Üf, her şeyi sorguluyorsun. Allah'ım ya. Allah Allah ya. <laughs> Öf, benim telefonum çaldı. Ben odada telefonla konuşuyorum. Lütfen odaya gelme Rüzgar. Tamam gelmem. Allah Allah, bu kıza ne oluyor bugün ya? Vallahi bir tuhaf davranıyor. on beş dakika sonra. on beş dakika oldu hala gelmedi ya. Nerede bu kız? Odada kilitli falan mı kaldı acaba? Bir gidip baksam iyi olur. Pınar. Rüzgar ne yapıyorsun? Ne oldu? Kilitli mi kaldın burada? Ne oluyor ya? Sen niye on beş dakikadır yanıma gelmiyorsun? Bak Rüzgar yine başladın ha. Bak yeter artık. Sana ne? Sana ne ya? Allah Allah, sana ne? Sana mı soracağım? Pınar sadece merakımdan soruyorum. Bak arkadaşım lütfen yapma. Arkadaşım mı? Benimle düzgün konuş. Bak yeter artık Rüzgar. Gerçekten senden bıktım. Hayatım bir şey mi diyorum sanki sana ben, ne oluyor Allah aşkına? Bak sadece içeri kaç saat kaç dakikadır gelmiyorsun. Onu söylemek istedim yani, bir şey mi oldu? Hiçbir şey olduğu yok Rüzgar. Her şeyi merak ediyorsun. Artık senden bıktım tamam mı? Bıktım. Bak niye böyle konuşuyorsun Pınar? Bak gerçekten beni üzüyorsun bu arada. Üzül zaten Rüzgar. Üzül, beni ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Pınar niye bunu yapıyorsun şu anda? Ben ne yaptım ki? Her şeyi yapıyorsun Rüzgar. Her şeyi, her şeyi merak ediyorsun. Her şeyi sorguluyorsun. Artık bıktım bak. Kaç defa aynı şeyi söylüyorum. Tamam Pınar, özür dilerim. İçeri geçiyorum ben. Bir daha da tamam yanına gelmeyeceğim, tamam mı? Hadi sen telefonla oynamaya devam et. Kıyamam arkadaşlar, çok üzüldü ya. Ne yapacağım? Çok üzüldü şu an gerçekten. Bayağı ben de üzüldüm onun şu an haline. Kıyamam ya, of. Şimdi içeri geçeceğim. İçeride beş dakika oturacağım Rüzgar'ın yanında. Ondan sonra da Asel'in odasına geçeceğim. Sanki arkadaşım, yani benim şu anda sahte olan sevgilim yanıma gelmiş, camdan falan gelmiş. İşte böyle orada sohbet ediyormuşuz gibi falan yapacağım. Çok gerçekten ortalığı karıştıracağım arkadaşlar bugün ya. Her neyse ben içeri geçiyorum ben.
Çek şu telefonunu şuradan. T- tamam. Geç. Üf, rahat bırakmıyorsun insanı ya. Bak Pınar, gerçekten sorun, yani sorun olan bir şey mi var? Yani benimle konuşabilirsin. Rüzgar, kes sesini, benimle konuşma, tamam mı? Ayrıca hiçbir şey yok ortada şu anda. Sen abartıyorsun her şeyi. Giderim telefonumla istediğimi yaparım. İstersem giderim üç beş saat aynı odada aynı kişiyle konuşurum. Anladın mı beni? İstediğimi yaparım. Bu seni ilgilendirmiyor. Tamam hayatım, ben zaten beni ilgilendiriyor diye bir şey demedim ki. Sadece merak ettiğim için yanına geldim. Bir şey oldu sandım. Yani yine seni düşündüğümden yanına geldim, anladın mı? Tamam Rüzgar, artık beni düşünmene gerek yok, tamam mı? Beni düşünme artık. İstemiyorum senin düşünmeni. Peki Pınar, öyle olsun peki. Ben artık bir daha seni düşünmem o zaman. Düşünme zaten Rüzgar, yeter, tamam mı? Lütfen şu konuyu kapat. Moralimi zaten bozuyorsun geldiğinden beri. Allah Allah, şu evde büyük ben miyim ya?
Oh, oh my God. <laughs> Oh my God. My Shayla.
Neyse. <laughs> Ben Asel'in odasına gidiyorum bu arada. Ya ben gerçekten şüphelenmeye başlıyorum. Kız ne çeviriyor ya? Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir buraya geliyor. Ne yapıyor acaba? Neyse, bir daha bana böyle çemkirmesini falan istemiyorum. Zaten biraz kalayım şurada. Üf, niye böyle yapıyor ki? <laughs> Geldim kanka. Hoş geldin. E ne yaptınız? Ya kanka valla o kadar çok üzüldü ki ben buna falan böyle bayağı bir trip attım. Hatta gerçekten abartı şekilde trip attım. Ee, böyle çok merak etti böyle kimle falan konuştuğumu, yanıma falan geldi. Ben de aşırı derecede kendisine kızdım. Sonra üzüldü, böyle kenara falan çekildi. Bir daha da yanıma gelmedi işte, ben de buraya geldim. Öyle yani. Oha oğlum, çocuğu bayağı üzmüşsün bu arada. Ya ne yapayım kanka ya, yapasım geliyor böyle kışkırtma. Ayrıca zaten uzun zamandır video falan da çekmiyordum. Bu arada arkadaşlar gerçekten uzun zamandır aktif olmadığım için sizden çok özür diliyorum. Ee, lütfen beni affedin çünkü e, çok fazla böyle meşguldüm. Yani YouTube'da uğraşamayacak kadar meşguldüm. Hatta dün P K X'te kanalıma yeni bir video paylaştım. Oraya da bakabilirsiniz. İlk defa aktif olacağım bir gün buldum yani. Her neyse, videomuza devam edelim o zaman. Şimdi kanka biz burada biraz böyle vakit geçirelim, sohbet falan edelim yani. Ee, ondan sonra bu biraz zaten şüphelenir. Bayağıdır oraya gel gitmeyeceğim çünkü. Ee, o biraz şüphelensin, ondan sonra falan yani yanımıza gelir zaten illaki. Tamam kanka, o zaman işte ben de şuraya oturayım. Tamam oturalım. İyi sohbet edelim o zaman böyle. Senin arkadaş durumu nasıl? İyi kanka vallahi. Ya yok gerçekten ben dayanamayacağım artık ya. otuz dakikadır bu kız ne yapıyor? Yarım saat oldu ya. Allah Allah. Ben gerçekten gidip, gidip bakmalıyım yani. Pınar. Pınar. Lan bu kim? R- Rüzgar, senin burada ne işin var? Pınar bu kim? Bu, be- benim arkadaş... Bak gerçekten gördüğün gibi hiçbir şey değil yani. Ee, hemen böyle bir patlama. Pınar bu kim? Ya Rüzgar arkadaşım diyorum sana. Liseden arkadaşım. Pınar sen ne yapıyorsun burada? Bu, bu şerefsiz kim burada? Bu kim bu? Ya diyorum ya sana liseden arkadaşım diye, neyini anlamıyorsun? İki saattir senin görüştüğün adam da bu muydu? Ya bak hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yani gördüğün gibi değil ayrıca. Bak açıklayabilirim bu arada sana her şeyi. Yani e, göründüğü gibi değil. Pınar sen ne yaptın? Ben bir şey yapmadım Rüzgar, sen ne saçmalıyorsun, arkadaşım diyorum sana ya. Arkadaşınsa niye benim haberim olmadan eve giriyor? Burası benim de evim değil mi? E, senin de evin ama bu ev benim de evim yani. İstediğim gibi arkadaşlarımı sokabilirim eve. Hayatım ben bunu zaten bir şey demiyorum. Bu adam niye benden izinsiz eve giriyor? Girebilir tabii ki de, izin verirdim zaten ama niye benden habersiz yani?
Bu, bu benim arkadaşım. Sen buna karışamazsın bir kere Rüzgar. Lütfen susar mısın? Pınar pardon da ben neyine susuyorum? Yani bana bir açıklar mısın şunu? Kardeşim pardon da sen niye kıza bağırıyorsun? Sana ne bir sana nesi bana nesi mi var kardeşim ya, çık git şuradan. Ayrıca sana ne, bu kızın evi değil mi zaten burası? İstediği gibi arkadaşlarını sokabilir yani bu eve. Arkadaşın olduğunu nereden bileceğim Pınar'ın? Öf yeter artık be. Tamam. İtiraf ediyorum. O benim sevgilim, tamam mı Rüzgar? Ne? Tamam mı? Bitti.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Bir, bir dakika Pınar, dalga mı geçiyorsun sen benimle? Şaka falan mı şu anda? Rüzgar ne şakasından bahsediyorsun sen? Görmüyor musun yanımdakini? Sevgilim o benim, arkadaşım değil. Pınar sen benimle harbiden dalga mı geçiyorsun? Bizim iki çocuğumuz var, sen şaka mı yapıyorsun benimle? Şaka falan yapmıyorum Rüzgar. O benim sevgilim, tamam mı? Ba- bak gerçekten ben şu anda ne olduğunu anlamıyorum. Lütfen. Bunun şaka olduğunu hemen bir an önce söyleyin, yoksa kalp krizi geçireceğim şu anda birazdan. Rüzgar ne geçiriyorsan geçir. Allah aşkına. Git hayatımdan ya artık. Git beni bir sal artık. Bak gördün mü? Kız da seni istemiyor zaten. Siz harbiden o kadar nankörmüşsünüz ki. Üf, nankörlük ne bilmiyorsun bile Rüzgar. Lütfen evimden şimdi çık git. Ulan seni öldüreceğim ben. Kimi? Beni mi öldüreceksin? <laughs> Rüyanda görürsün. Sen kimi öldürüyorsun Rüzgar? Artık hayatımdan gitmeni istiyorum. Tamam mı? Pınar sen harbiden bizim iki çocuğumuz var. Pınar sen ne saçmalıyorsun? Bu kim bu? Daha ismini bilmediğin adamla sen ne yapıyorsun? Ne ismini bilmediğim adam? Sen ne anlatıyorsun ya? Benim liseden beri arkadaşım ve şu anda ben onunla sevgili olmaya karar verdim. Ayrıca biz seninle ne, ne zamandan beri tanışıyoruz? Ortaokul, lise. Ben bununla var ya ilkokul, ortaokul, lise.
Aynen aynen. Aynen.
Pınar bu hiçbir şey açıklamıyor. Tamam mı? Hiç, hiçbir şey açıklamıyor. Şu an konuşamıyorum. Pınar sen ne saçmalıyorsun? Hiçbir şey saçmalamıyorum Rüzgar. Artık gider misin evimden? Yanlış söyledin. Evimizden olacak. Ha doğru. Evimizden gider misin artık? Size gerçekten inanamıyorum bu. Pınar tekrardan düşün. Bak Asel'le Lina'yı düşünsene. Asel'le Lina da al senin olsun. İstemiyorum onları da. Ne? Pınar onlar senin çocukların, sen iyi misin? Evet gayet iyiyim. Hiçbir sıkıntım da yok Rüzgar. Bence sen iyi değilsin. Şimdi artık Lina'yı da al bu evden çık git. Asel'i de okuldan alırsın. Bu evden gidersin. Eşyaları da al, al istiyorsan. Al bak çocuğun oyuncaklarını da al buradan. Ee, şunu da al, bu en sevdiği oyuncağıydı. Bak bu da bu en sevdiği oyuncağı al. Hepsini git, tamam mı? Pınar sen ne saçmalıyorsun? Saçmalamıyorum Rüzgar, saçmalamıyorum. Artık susar mısın lütfen? Ben saçmalamıyorum. Pınar harbiden bana bunu yapıyor musun gerçekten? Bizi terk mi ediyorsun şu an? Hem de bu ahlaksızla. Birader kiminle konuştuğuna dikkat et. Kiminle konuşuyorum ben? Kiminle konuşuyorsun? Pardon da bak gerçekten seni elime alırım. Bir de ayağımın altına alırım. Görürsün kim olduğumu. Kimmişsin sen? Şuradaki ördeğin yavrusu mu? Bana bak lan, seni öldürürüm, tamam mı?
Bırak, bırak elimi. Seni öldürürüm, duydun mu? Bırak, tamam, bırak beni. Ne, ne yapıyorsun sen, bıraksana. Bırakmayacağım. Sen bu evden çıkıp gidene kadar seni asla bırakmayacağım. Ya tamam tamam bırak onu lütfen, şakaydı Rüzgar. Bırakmayacağım. Ne? Rüzgar şakaydı. Ne şakası ya? Rüzgar tamam şakaydı. Geç şu tarafa. Ne şakası Pınar? Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Şakalandın. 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 Bir saniye. Az önce ben... Az önce sen şakalandın Rüzgar. Pınar gerçekten sana inanamıyorum. Bunun öcünü öyle bir alacağım ki senden. Aynen bak alırsın. Pınar kalp krizi geçiriyordum. Pınar sen iyi misin? Ne yapıyorsun? Gayet iyiyim Rüzgar Efendi. Gayet. Umarım intikam falan alamazsın. Ee, al- alabileceğini falan da düşünmüyorum zaten ama neyse. Pınar gerçekten gerçek sandım. Sen ne biçim bir kızsın ya? <laughs> Ee, ben zehirim oğlum, zehir zehir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi Rüzgar'ın hali şu an bu şekilde. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz alttaki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca de beni mutlu etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.